Herkese merhaba kıymetli dostlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün karşılaşmalarıyla karşınızdayım değerli dostlar. Perşembe bahisleriyle karşınızdayım. Bugün birçok var, maç var. Güzel maçlar arkadaşlar. Değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Hemen ilk maçımızı yorumlayayım. altı buçuktaki Türkiye Kupası Arkadaşlar Kupası'ndan Gaziantep Bursaspor karşılaşmasını yorumlayayım. Değerli dostlar, bu maça maç sonucu bir alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bir nokta otuz sekiz almak isteyenler iki buçuk gol üstü. Ben maç sonucu bir düşünüyorum. Gaziantep'in kazanacağını düşünüyorum. Ee, yüksekten de bir nokta elli üçten de var şeklinde alınabilir. İlk yarı bir gol tavsiyem arkadaşlar. Güzel karşılaşma. Beşiktaş Altay maçına geçelim. Saat dokuzda arkadaşlar. Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Tabii yüksek ihtimal bu bitme yüksek arkadaşlar. Ee, sistem kuponlarınızda sıfır alabilirsiniz. İsteyenler de bunu alabilir. Çok at bir şekilde iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Var şeklinde alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, skor tahminim de bu gibi. Tabii olma ihtimali olabilir. Ama arkadaşlar yani bu şekilde bitme ihtimali var. Yüksekten de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ev sahibi deplasmanı sıfır buçuk üstünü alabilirsiniz. Altay'ın en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Bu maçta Altay gol atar diyorum arkadaşlar. Almak isteyenler iki buçuk gol üstü aynı orandan değerlendirebilirler. Şimdi arkadaşlar Manu Burley arkadaşlar on bir çeyrek geçe ee, bu maçı iki buçuk gol üstü alabilirsiniz. Manu'nun kazanacağını düşünüyorum. Ben bu maça bir, bir, bir buçuk gol üstü söyle, e, söylemek istiyorum. Almak isteyenlere korner bahisi olarak dokuz buçuk üst korner değerli bir oran. Bu orandan da alınabilir. bir nokta altmış üç riske girip değerlendirebilir arkadaşlar. on buçuk on bir korner değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Geçelim kombinlerimize. Birçok e, kombin var arkadaşlar. Şimdi vereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen ilk yarı gol bahisi olarak Gaziantep Bursa ilk yarı bir gol, Beşiktaş'ta bir gol bir nokta otuz yedi ilk yarı gol bahisi arkadaşlar düşük tabii ki Nesrin'in tuttu da. Bu oranlar çok düşük arkadaşlar. Yani bunun üstüne bir yirmi oran koy bir nokta elli yedi yani yurt dışı oranından o şekilde söyleyeyim. Yani buranın Türkiye'nin oranları gerçekten çok düşük. Ee, elimizden bu oranlar çıkıyor. Gaziantep söylemiştim zaten. bir nokta elli beş ikinin kombin arkadaşlar. Bir de e, Gaziantep ilk yarı bir gol. Beşiktaş Altay, Altay deplasman sıfır buçuk üst söylemiştik. bir nokta otuz, bir nokta elli beşten güzel bir kombin bu şekilde çıkardık. iki buçuk gol üstü riskli olarak Gaziantep iki buçuk gol üstü, Beşiktaş iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Gaziantep'i tek şeklinde alınabilir. Beşiktaş'ı tek şeklinde alabilirsiniz. Ayrı ayrı almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kombine de konulabilir. İki maçta arkadaşlar. Beşiktaş'ın golü geçeceğinden karşılaşma. Gaziantep'te golü geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. Tekten Gaziantep Bursa var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bursa'nın en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Deplasman sıfır buçuk üstte değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Tabii ki açmamışlar. İlk yarı bir gol değerlendirilir bu maça.
Var şeklinde söyledik arkadaşlar. Kombin bir ayrı bir kombin bir altmış dokuzdan Braga bir buçuk gol üstü bir nokta yirmi bir Manu arkadaşlar dokuz buçuk üst korner şeklinde bir kombin yaptım. bir nokta altmış dokuzluk güzel bir kombin çıkıyor. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu iki maçı ayrı ayrı almanızı tavsiye ediyorum. Yüksek oran e, Manu iki buçuk gol üstü, Porto Benfica iki buçuk gol üstü. Burada Benfica'nın tek golünü de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. En azından bu maçta bir gol bulur. E, ilk maçta bir kendi evinde kaybetti üç sıfır. En sonunda bence bu maçta bir e, şeyi yapar ama burada galip alacaksanız Porto galibiyeti değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim üzere deplasmanı sıfır buçuk üst değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maça. Tekten Porto Benfica söylemiştim zaten. Benfica atarsa zaten Porto atacaktır kendi evinde. Var şeklinde alınabilir. bir nokta kırk dokuz makul güzel bir oran. Manu'da arkadaşlar bir ve bir buçuk gol üstü şeklinde bahislerinizi değerlendirebilirsiniz. bir nokta kırk bir oran. Bugünün golü geçecek hangi maç dersiniz? Ben bunu e, öneriyorum sizlere. Beşiktaş Altay hatta yüksek oranları da düşüyor. Bundan da değerlendirilebilir. Riske girip alabilirsiniz. Arkadaşlar iki buçuk gol üstü bangodur. üç buçuk gol üstü biraz riskli yetmiş beş yüz seksen ama üç buçuk gol üstü düşünüyorum bu maçı arkadaşlar. Skor bazında söylersem de iki iki uzatmaya gider diye düşünüyorum. Bu maç hakkında görüşüm, bildirim bu şekilde. Diğer gollü geçeceğine inandığım karşılaşma Gaziantep Bursa. Bu maçında gollü geçeceğine inandığım karşılaşma arkadaşlar yaklaşık yirmi dakika var. Görenler iki buçuk gol üstü değerlendirsin bu maça. Perşembe bahisleri bu şekilde arkadaşlar. Lütfen kanala abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Lütfen videoyu durdurup hemen sayfasından bir like atarsanız arkadaşlar, parmağınızı oynatırsınız çok sevinirim. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Daha çok güzel bahisler, daha çok kazanç sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.